Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size bir çağrı yapacağım. Create server diyeceğim. Çok büyük bir server açacağım. Geçen sefer gelmedi. Kameram bozulmuştu. Bayağı da bekledim. Yarım saat falan bekledim. Kimse gelmedi. Çok kişiye kadar oyna. Arkadaşlar bakın. üç kişi gelecek. Görüntülenme olursa vallahi da vermem. Gelmeyen olursa vallahi vallahi küserim ha. Vallahi bak bozuşuruz ha. Bak kimse gelmezse bozuşuruz. Create server. Kodu gösterip bunu YouTube'a atacağım. Mükemmel. Bundan daha mükemmel bir video göremezsiniz arkadaşlar. Baba ikinin en ilerlemiş hali bu arkadaşlar. Göstereyim. Bakın iki tane şey var. Bu ara geçen bölümden kalma burada bingus var. Burada çalışanlarımız var. Bir bakın bakın para para. Para şöhret. Şöhret yağıyor bize. Şimdi yirmi beş milyonu bekliyoruz arkadaşlar da. Yanına bakın. Please wait diye. Tamam bekleriz. Bekle sonuç ölmüyoruz. Bu sırada ben de ekmek alayım dermişim. Defudele yapacak. Evet. Ee, şeyden seviyorum ya. Nerede o? Yok. Son koyayım. Merhaba. Hadi yeşil gelsin. Yeşil. Yeşil olunca şey oluyor ya. Yeşil şey olunca iyi oluyor ya. Geçen bölümde öğrenmiştik hatırlıyorsanız. <gasps> Geldi, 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 geldi. Ama biz bunun büyümesini bekleyeceğiz ve üç yıl sürer. Şu özel bölgemizi ekelim. Aynen. Mushroom mu? Bu ben yanlış yaptım. Giriyor, giriyor. Ay, o arkadaşlar evin içine öyle mi girmiş, ne olmuş, korktum ya sonra. Evet kodu görüyorsunuz. Atı. İçeride de göstereyim. Atı. Ondan sonra şöyle giriyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Bunlar iki, sekiz yine aynı işaret elli altı. Hemen gelin. Bam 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 olacak video. Bam bam.